I have those files in my car. If you have a minute, I'll go to get it, okay?
Okay.
Emine! Emine! Ben 2 dakika arabaya gidip geliyorum. Kimse bilgisayara yaklaşmasın.
Tamam Meltem. Tamam. Nasıl yumuk oğlum?
こんにちは。
Emine ne diyor bu?
Ya anne sakın elim deme sakın ha. Kızar sonra Meltem Hanım arabaya kadar gitti. Gelir şimdi hadi kalk.
Ay Emine çekil başımdan.
Ya kalksana kalk kadın.
Ya çekil başımdan.
Allah.
Bu Meltem Hanım da her şeye kızıyor canım. Allah Allah. Ne var yedik mi adamı?
Tamam tamam değdirme ellerine.
Allah dur bak ne güzel bakıyor yumuk yumuk.
Uzaktan bak uzaktan. Tamam baksın ah.
Oh nasılsın? Oh, çok güzel. Bak nasıl bakıyor.
こんにちは。
Emine konnichiwa deyip duruyor bu adam. Ne diyor ya?
Ne bileyim anne ben.
Konnichiwa.
Ha Hüseyin artı Şükrü de geldi.
Al bakalım şu bıçakları Emine.
Kontrol ettirdiniz mi iyicene? Test ettiniz mi?
Test bizim işimiz Emine. Tut şu bıçakları bakalım. Ha. Şu kağıdı da tut. Bak şimdi. Seyret. Nasıl?
Aslanım benim.
Abimin 10 parmağında 10 marifet.
Aslanım benim.
Anam.
Oğlum.
Anacığım.
Evladım.
Çaylar.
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 Oh. Abi adamı gördüm, canım Japon Ligi çekti. Abiden Japon Ligi tiyosu isteyelim mi?
İyi fikir Şükrü. Gamba Osaka nasıl birader?
ガンバ大阪。
Abi İlhan Mansız'ın takımı da var. Vissel Kobe.
ヴィッセル神戸、ヴィッセル神戸。
O be ya. Ulan Japoncayı bile öğrendik be. Bu futbol bizi çok geliştiriyor Şükrü.
Geliştik tabi abi. Bizde vizyon var. <laughs>
Amanin!
Çabuk mutfağa.
Kaybolun!
Sorry. <laughs>